Maldivlerin başkenti Male'nin şehir merkezindeki parkta denize karşı bir köprü görünüyor. Bu, ressam Ali Emir'in 2016 yılında yaptığı büyük bir duvar resmi. Binlerce yıl sonra ilk kez Maldivler'de bir köprü görüntüsü ortaya çıktı.
It was a big turning point for our transportation. So to see a dream <laughs> coming true, it was a lot of excitement to see.
Hint Okyanusu'nda 1000'den fazla ada bulunuyor. Bunlar eşsiz ve büyüleyici tatil adalarını oluşturuyor. Dünyaca ünlü bir ada tatil yeri olan Maldivlerin başkenti Male, dünyanın kilometre kareye en kalabalık nüfusun düştüğü şehirlerinden biri. Ülke nüfusunun neredeyse yarısı 300 futbol sahasından daha küçük bir alanda yaşıyor. Maldivler'de bir zamanlar adalar arasındaki tek ulaşım yöntemi teknelerdi. Ancak yıl boyu süren muson yağmurları ve dalgalar nedeniyle ulaşım sık sık kesintiye uğruyordu.
That has long been a very difficult situation for people to travel in between these two islands because of the very rough sea and also monsoon days, especially for kids, elderly people and pregnant people.
Başkent Male'yi havalimanı adasına ve komşu adalara bağlayan deniz aşırı bir köprüye sahip olmak nesillerdir Maldiv halkının hayaliydi. Ancak son derece yüksek inşaat maliyetleri ve teknik zorluklar Maldivler için engel oluşturdu.
President Xi Jinping's visit itself is indeed historic in many contexts.
Cumhurbaşkanı Xi Jinping, Male Adası'na tekneyle geldi ve yerel halk tarafından sıcak bir şekilde karşılandı. Bu ziyaret sırasında Çin ve Maldivler 21. yüzyıl Deniz İpek Yolu'nun ortaklaşa inşa edilmesi konusunda fikir birliği sağladı. İki ülke Male Havalimanı Adası arası deniz köprüsünün ortaklaşa inşa edilmesi konusunda mutabakata vardı ve köprüye birlikte Çin-Maldivler Dostluk Köprüsü adını verdiler.
When President Xi Jinping visited the Maldives, he has seen the warmth of the people, the livelihood of the Maldivian people, their battle to survive in the Indian Ocean. President Xi Jinping decided to grant this important facility.
Çin-Maldivler Dostluk Köprüsü aynı zamanda Çin ve Maldivler'in Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin ortak inşasında hayata geçirdiği ilk büyük ölçekli altyapı inşaatı projesi oldu. Ancak derin denizlerde taşıma kapasitesi dengeli ve jeolojisi net olan bir köprü inşa etmek kolay değil ve dünyada bir örneği de yok.
其实，在马尔代夫人民当时来看的话，觉得这件事是不可思议的。
Wan Chao, 2016 yılında 600'den fazla Çinli inşaat işçisiyle birlikte Maldivlere geldi. Turistlerin gözünde turizm cenneti olan bu yer aslında işçilerin gözünde bir cehennemdi.
这里的浪很大，这里的涌也很长，给我们的施工带来了很大的挑战。大桥要站稳脚跟，就像我们在鸡蛋上面插筷子，真的很难。
Kuvvetli dalgaların ortasında inşaat işçileri 30 bin tondan fazla çelik yapının kaldırılmasını ve kaynaklanmasını tamamlamak zorunda kaldı. Canlı çalışma gerektiren kaynak işlerinde iki dalga arasında her lehim bağlantısı için kaynak süresi yalnızca 14 saniye. Aksi takdirde elektrik çarpması riski var. Kaynak cürufunun denize düşerek ekolojik çevreye zarar vermesini önlemek amacıyla dikkatli bir şekilde toplayarak en az 3 ton kaynak cürufunun geri kazanımı sağlandı. İnşası sırasında köprüyü gezmek yöre halkının bir yaşam biçimi haline geldi. Hükümet ayrıca özel olarak dürbünlerle donatılmış bir görüntüleme platformu inşa etti. İnsanlar köprünün açılmasının getireceği ulaşım kolaylığının hayalini kuruyordu. Bu nedenle Ali Emir'in aklına duvara bir köprü çizme fikri geldi.
Ever since we heard we're going to have a bridge here, that was our dream. I mean, like every Maldivian would have been a dream.
Ali Emir bu 50 metre uzunluğundaki duvar resmini yaptı. 2 kilometre uzaklıktaki Gadu Boğazı'nda inşaatçılar sert dalgalarla, yüksek sıcaklıkla, nemle ve coğrafi zorluklarla mücadele ediyordu.
这座大桥是我们共同绘制的精警细腻的工笔画。
2 yıl 8 ay, 970'ten fazla günün ve gecenin ardından 30 Ağustos 2018'de Maldivler'deki ilk deniz aşırı köprü tamamlandı. Ali Emir'in duvara çizdiği taslak sonunda gerçek oldu. Köprünün resmen trafiğe açıldığı sabah yüzlerce motosiklet köprü başında toplandı. İnsanlar heyecanla ilk deniz aşırı yolculuk deneyimini bekliyordu.
This is something we have always wanted. Finally, we have this.
Now I can go from Hulumale to Male via the bridge in only 10 minutes.
This truly historic. It's not only just a land link, it's a bridge for the future of the Maldives.
In the whole world, if we analyze the people who can build in a short period of time will be Chinese people.
Mavi Gadu Boğazı üzerindeki Çin-Maldivler Dostluk Köprüsü, Maldivlerin 3 adasını birbirine bağlıyor ve başkentinin ekonomik kalkınması için ulaşım arteri açıyor. Günümüzde köprünün trafiği yoğun olmasından dolayı köprü trafik polisliği olan yeni bir iş alanı oluşturuldu. Her gün ondan fazla toplu taşıma aracı köprüden geçiyor ve adalar arası seferler daha sık hale geldi.
When President Xi Jinping visited in 2014, there was no bridge. You have to take a speedboat. Now we will welcome President Xi Jinping on the bridge.
Maldivler tarihte Hazine Adası olarak biliniyordu. Bir zamanlar tarihi Deniz İpek Yolu üzerinde ana güzergahı koruyan ve 8 yönü birbirine bağlayan önemli bir kavşaktı. Bugün Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin ortak inşası sayesinde bu takım ada ülkesinin kalkınması daha büyük ölçüde canlanıyor.
那这个大桥呢，将地理上分隔开的这个三个孤立的小岛连接在一起，构成了大马累地区。首都马累，它的面积从不到2平方公里扩大到将近10平方公里，给马尔代夫发展带来了变革性影响。
So definitely it's a very good and very important initiative by the President Xi. He was a very charismatic, true visionary leader that I experienced. The Maldives being one of the smallest countries, China one of the biggest, and we can see the fruitful benefits between the two countries.
Maldivler Velana Uluslararası Havalimanı'nda köprünün yanında her büyüklükte uçağın iniş kalkış yapabileceği 4F referans kategorisinde yepyeni bir pist açıldı. Buraya her gün onlarca uçak kalkış ve iniş yapıyor. Bu 21. yüzyıl Deniz İpek Yolu üzerindeki bir diğer mühendislik başarısı. Bugün Ali Emir fırçayı tekrar eline aldı. Çin-Maldivler Dostluk Köprüsü'nün açılışının 5. yıl dönümü. Köprü için yeni bir tablo yapmak istiyor.
The flight, it resembles the same convenience, same comfort we got from the bridge to Hulumale.
Boş tuval yavaş yavaş renkleniyor. Ali Emir tekrar önündeki köprüye baktı ve daha parlak bir gelecek için umutları daha da arttı.